Aga biz nereye koşuyoruz böyle?
Duydum ki bir çıban varmış. Bilal, halletmen lazım onu.
Ne başı kim?
Terzi Hüseyin. Ben vermem Bilal'e para mara diyormuş.
<laughs> Öyle mi demiş?
Öyle iş olur mu diyormuş. Mahallenin daha dünkü veledi diyormuş.
Haklı.
Ne?
Ya tamam para verenden alıyoruz da zorla para mı alacağım ben kendi mahallemden? Ya o bana ters.
Bana bak Bilal. Öyle sadece mahalleye bekçilik yaparak olmaz bu işler.
Ya ne yapacağım?
Sahibi olacağım buraların. Kuyu dibinde herkes önünde diz çökecek. Mum edeceksin herkesi. Yoksa bir olmaz, unut gitsin.
Aga sen niye düştün benim işe bu kadar?
Ulan sen başkalarının umurunda mısın? Ha? Ecevit seninle ilgileniyor mu? Ha? İbo takıyor mu halini derdine? Umurlarındaysa git onlara. Sen güç istedin, ben de sana güç vaat ediyorum. Bir tek de ben vaat ediyorum. Olan bu.
Tamam, yoğurt alalım. Biraz da zeytin ister misin?
Hı, olur. Gülten.
Hı.
Şimdi biz eve gidince anam seni sıkıştırıp şeyi sorarsa doktor moktor.
Ne doktoru?
İşte doktor sen şey yapma yani he de geç tamam.
Tamam da ne doktoru?
İşte bu şey bu.
Dükkan nasıl İbrahim? Koruyor mu sizin köfteciyi de Bilal?
Kim?
Sarı yahu. Bizim dükkanlara göz kulak oluyor. Allah razı olsun ondan.
Nasıl göz kulak oluyor?
Yapacağız ödememizi tabii her ay. O da sahipsiz bırakmayacak bizi.
Nasıl? Para haraç mı veriyorsunuz siz Sarı'ya?
Ha, sen arkadaş durumundasın tabii. Vermiyorsun. Olur olur. Sen vermesen de olur. Nasıl olsa herkes veriyor zaten.
Ne oluyor lan?
Yanığını hasılatı paşam. Bugünkü. Yarın daha çok çalışır getiririz evelallah.
İbo. Iska.
Ne var abicim az mı geldi daha mı lazım? Yazıklar olsun sana be Sarı. Ne biçim bir şeyse bu gözünü kör etmiş. Ne biçim bir hırs bu. Çok yazık be kardeşim.
Asıl size yazıklar olsun lan.
Bize mi?
Size. Bugüne bugün kardeş değil miydik lan biz? Ha? Bir kere gelip de bana helal olsun Sarı dediniz mi lan?
Demedik mi?
Demediniz ama onlar dediler. Burası benim mahallem oğlum. Kuyu dibi benim.
Battı ama değil mi size? Battı değil mi lan başarılarım? Bir kere. Kafayı kaldırdım şu hayatta bir kere. O da zorunuza gitti değil mi lan?
Para almışsın adamlardan Sarı.
Almadım lan, almadım. Dükkana girdiler, tıklım tıkış ettiler, zorla verdiler. Koru bizi dediler, yalvardılar lan. Siz görmediniz, onlar gördüler. Sen görmedin, Ecevit görmedi. Ahu zaten gözü Ecevit'ten başka hiçbir şey görmüyor ama onlar gördü.
İyi, sen de kapı kapı gezip para istersin.
İsterim lan gerekirse.
İstersin.
İsterim.
İste eminim.
İsteyeceğim.
E git iste.
İstemeyin. Terzi Hüseyin! Bundan böyle her ay herkes gibi avucuma sayacağım o parayı. Yoksa dükkanda olacaklardan ben mesul değilim. Duydunuz mu lan? Bundan tezi yok. Kuyu dibi benim.
Zor oldu çok. Ama sonunda başardın. Çünkü her şeyden çok istedin. Başın döndü güçten.